İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin güzel karelerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Kanalımızı izlemede kalın.